Dönsene kanka.
Kökçü Beşiktaş'ın kamp yaptığı otelin önüne geldi.
Dönemiyoruz abi.
Beşiktaş'ın yeni transferi Avusturya kampına şu an için artık arabadan indikten sonra katılmış olacak. Orkun Kökçü şu anda yoğun coşkusuyla karşılaştı. Orkun Kökçü.
Başkanım! Büyük başkanım!
Orkun Kökçü ile birlikte
Cihangir fotoğraf, Cihangir. Cihangir fotoğraf alacağız. Cihangir. Fotoğraf alabilir miyim?
Orkun Kökçü'nün ilk düşüncelerini alacağız. Tabii ki Ultra Stadyumunda
Cengiz abi sen de gir abi.
Orkun Kökçü Avusturya kampına katıldı.
Geldi.
Abiler, abiler.
Beyler, hey, hey, hey.
Beyler, açalım orayı.
Mert, Mert, şurayı bir organize eder misiniz ya?
Beşiktaş taraftarları Orkun Kökçü'yü bekliyordu. Dediğimiz gibi Başkan Serdal Adalı
Şu anda Beşiktaş taraftarlarının isteğini kırmıyor ve formalarını
Metin, eğilerek gelsene böyle, eğilerek gel. Öne gel, öne. Eğil, eğil, gel, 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 gel. Kardeşim şunu da tut. Aç onu da. Aç onu da.
Kamp yaptığı otele
Bu da elinde dur.
Cengiz abi.
Programları izlerken şunu ifade ediyorsun. Bir transfer hikayesi, bir film hikayesi sanki şeklinde.
Ali abi.
Tamam. Yok şey konuşacağı zaman ikisini ama şey onu en arkaya koy, görünmesin.
Yaşananlar milli futbolcunun Avusturya'ya geldiğini belirtelim. Birazdan açıklama yapmasını bekliyoruz. Başkan Serdal Adalı da
Cengiz abi.
Ali abi az çekil abi.
Ali abi müsaade edeceğim abi.
Tek tek görüyorsunuz.
İstanbul'da Beşiktaşlı taraftarların
Tek tek bütün taraftarların
imza ve fotoğraf isteklerini kırmıyor.
ve imza isteklerini kırmıyor.
Orkun Araçtan indiği ilk dakikadan itibaren Orkun Kökçü buradaki her taraftarın fotoğraf formalarını imzalamaya da devam ediyor.
Şu an itibariyle.
Sayın Başkan Serdal Adalı ile beraber
İmza töreni yapılmıştı.
Az önce buraya geldi.
Birazdan yanlış anlamadıysam Başkan Serdal Adalı
Beşiktaş Kulübü Başkanı Sayın
Evet, Başkan Serdal Adalı'nın açıklamalarda bulunacağını belirtelim burada.
Şu anda başkan
Ali abi.
geldi Avusturya'ya ve dakikalar içerisinde Başkan Serdal Adalı burada açıklamalarda bulunacak.
Aynen. Hazırız abi. Aa Cihangir abi. Senin olduğun yer. Bak şu anda olduğun yer.
Aynı zamanda ekranda da görüyorsunuz. Orkun Kökçü taraftarların formasını imzalamaya, fotoğraf çekmeye devam ediyor.
Abi geri çekelim abiler. Tayfun.
1+2 anlaşma yapıldı kendisiyle.
Yaklaşırsın. Gelince yaklaş Metin.
Kiralık artı satın alma opsiyonuyla 25 milyon euroluk bir bedelle kadroya katıldı ki
Bülent abi.
Benfica 30 milyon euroya almıştı Orkun Kökçü'yü.
Abi bir çekilir misiniz abi? Cengiz abi. Ben burada oturacağım, tamam.
Tamam otur abi.
Ajan. Ajan.
Yoğun ilgisi vardı kendisine. Özellikle Premier Lig'den çok önemli teklifler olduğunu dile getirdi. Her zaman dile getirdiği gibi ben çocukluk aşkımı Beşiktaş'ta demek istiyorum dedi ve Beşiktaş'a imza attı. Sezonun flash transferlerinden birisi. Şunu da tekrar etmekte fayda var. Başkan Serdal Adalı'nın dakikalar içerisinde buraya gelerek açıklamalarda bulunmasını bekliyoruz.
Benim kamera seni engellemiyor değil mi?
Gelen haberler bu yönde. Ayağının titriyle şimdi geldi. Başkan Serdal
Abi çekilin gözünü seveyim ya. Metin. Ajan.
takım oteline giriş yaptı.
Bülent abi.
Ve dakikalar içerisinde buraya gelerek önemli açıklamalarda bulunacak.
Ya adam bunu yaparsa.
Artık 11 gün geride kaldı Beşiktaş kampı. Burak Şener'le beraber Beşiktaş kampını en yakından takip ediyoruz. David Jurasek ilk transfer olarak kampa katılan isim. Ardından Tammy Abraham, siyah beyazların yeni golcüsü, İngiliz golcüsü. Ile çok ciddi bir ilgi var. Özellikle Orkun Kökçü transferiyle beraber Beşiktaş'ta morallerin bir hayli değiştiğini hem taraftarda hem camiada hem yönetimde hem de teknik heyette Orkun Kökçü transferiyle beraber Beşiktaş'ta morallerin değiştiğini edelim.
Meto konuşacağı zaman hareket eder.
Aslında Başkan Serdal Adalı'nın ilk etapta planladığı burada yer almakta, Avusturya'da yer almakta. Fakat uzun transfer görüşmeleri, yoğun transfer görüşmeleri ardından kampa şu an katılabildi Sayın Başkan. Aynı Orkun Kökçü'de olduğu gibi şu anda sizler de ekranlarda görüyorsunuz. Başkan Serdal Adalı'ya da çok yoğun bir ilgi var siyah beyaz taraftarlardan. Şu anda taraftarların fotoğraf isteğini kırmadı.
Kamp yaptığı otele
Başkanı
birazdan
neler
transfer.
Uçağa binerken de yine aynı yoğun ilgi devam ediyordu. Geldiğimiz dakikadan itibaren. Evet, çok seviyorlar Orkun'u. İlgi de çok büyük. Teşekkür ederiz. İnşallah Orkun da bu ilgiye layık olacak Beşiktaş'ta. Tüm eforunu, gücünü, futbolunu sahaya yansıtıp elinden gelen ne varsa yapacak. Zaten kendi de aynı duyguları yaşıyor. Böyle ayakta olmaz Mustafa'cığım. Onu biz şöyle bir oturduğumuzda daha uzun, daha detaylı anlatırım size. Sizi de gördüğüme çok sevindim. Dinlenmiş görünüyorsunuz. İnşallah yarından sonra hep beraber otururuz. Sohbet ederiz. Teşekkür ediyorum hepinize.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.
Başkanım.